Ve in kâne murran lekad terekehul hak ve mâ lehu min sadik. <laughs> Allah Ömer İbnül Hattab'a da rahmet eylesin, merhamet eylesin. Bereketini ona inzal eylesin. Hak söyler. Hak'tan başka söz sarf etmez. Gittiği yol hak yoludur. Konuştuğu haktır. Hak Ömer'in etine kemiğine işlemiştir. Öyle ki bu hakkı söylemesinden dolayı dostu yoktur Ömer'in. Dost bırakmadı diyor bak. Acı olsa da gerçeği söyler, hiç korkmaz, hakikati söyler. Ondan dolayı lakat terekehül hak <laughs> ve mâ lehu min sadik. Hiç dost bırakmadı. Kimi oğlu mesela şarap içmiş, yakalamış, yakalamış memurlar. Baba demiş, bir suç işledim. Cezayı seksen, seksen sopa vuruluyor dinde suç iş, şarap içene, içki içene. Cezayı bana sen vurma demiş. Dayanamam baba demiş. Ben bir yanlışlık yaptım tamam demiş. Hayır demiş. Özellikle ben döveceğim seni demiş. <laughs> Hakikaten oğlunu döverken tabii kafaya vurulmaz, göze vurulmaz, ölecek yerlerine vurulmaz, canı acıtacak yerlere vurulur. Hedef öldürmek değil, ıslah olsun, bir daha görsünler de kimse içki içmesin. Fakat oğlan dediği gibi baba, bu babası halife. Halifelik döneminde oluyor bu iş. Üzüntüsünden iki üç sopa sonra ölmüş. Öyle bir Ömer dost bırakmadı, gerçeği söyler. Peygamber söylüyor. Ben de gavurlardan duydum efendim. Amerika'da, Avrupa'da ilahi adaleti yeryüzünde uygulayan adamdır diyorlar Ömer için. Hukukçular. Devleti teşkilat et, teşkilatlandıran odur. Sağlık Bakanlığı'nı kuran odur. Belediye teşkilatını kuran odur. Uluslararası ilişkilerde mukabele bilmisil vardır. Bunu koyan odur. Devleti teşkilatlandırmış. Evet, parlamenterizmi çalıştırmış. Şimdi diyorlar ya demokrasi, demokrasi filan diye onu çalıştırmış. Mesela halife olunca İran, şimdi ben iki üç defa İran'a gittim. Onların Muharrem ayinlerine de katıldım.
Gitmeyin. Ben hocayım. Araştırma için girdim. Gitmeyin. Yani İmam-ı Azam Hazretleri Ehl-i Sünnet akaidinde ehli kıbleye kafir denmez demese <laughs> ben İranları Müslüman saymam. Çünkü on Muharrem'de zincirlerle dövünüyorlar. Ben aralarına girdim efendim. Ebu Bekir ana diyorlar. Ömer'e ana avrat seviyorlar. Osman'a ana avrat seviyorlar. Peygamber dedi ki dünya bir tarafa, Ebu Bekir bir tarafa. Benden sonra peygamber gelseydi Ömer peygamber olurdu. Onlar böyle söylemesine rağmen onlara ana avrat sövüyorlar. Yalnız bir yerde değil, her yerde, her köyde böyle zincirlerle çıplak dönüyorlar. Hatta o kadar heyecanlanıyorlar ki sen öldün ya Hüseyin, hayat bana haram olsun, kılıcı vuruyor kafasına. Kılıcı resmen vuruyor, ölenler oluyor. O derece. Evet ama burada da Ebu Bekir övdü Peygamberimiz. Ömer'e Allah merhamet etsin, hak söyler. Acı olsa da haktan gayrı konuşmaz. Öyle Ömer ki hakkı söylediğinden dolayı dostluk olmadı. Yalnız kaldı. Sokağın başında Ömer girdi mi sokağa, şeytandan hepsi kaçar bu sokaktan. Ömer yaman, yakalarsa duman eder bizi diye. Öyle bir hak, adalet taraftarı Ömer. Evet. <clears throat> Evet. Hazreti Ömer de Hazreti Ebubekir vefat edince seçimle halife oldu. Evet. Halife olur olmaz ben dedi İran'a savaş açacağım dedi. Putperestlik şeyler var. Ateşe tapıyanların adetleri halen var. Ateşe tapanların. Yani biz de ondan galası değiliz. Müslüman olmuşuz. Hakikaten İslam aleminde ben ırkçı değilim. En temiz halk bizim halkımız. Elhamdülillah ehl-i sünnet inancı e, üzereyiz. Sarhoşumuz da böyle inanır. Ama bu inanç Arap ülkelerinde yok. İnançları bile şüpheli. Namus duyguları neyse yani girmeyelim oralara. Böyle bir millet olmamıza rağmen kabirlere mum dikiyoruz. İslam'da mum dikmek yoktur. Şamanizmden kalmıştır. Ağaçlara bez bağlıyoruz. Şamanizmden kalmıştır Orta Asya'dan. Hani ben İranları eleştiriyorum ama bizde de öyle şeyler var. <laughs> Şimdi <laughs> müezzinle ezan okurken işte şunu yaparsan bunu yaparsan kızın evlenirmiş, oğlanın evlenirmiş. Öyle saçmalıklar var. Batıl inançlar. Hep onlar şamanizmde kalan şeyler. Evet.
Çok bozuk e, adamların şeyleri. Sarık, sakal ama Ebu Bekir'e lanet okuyor, küfrediyor. Ömer'e lanet okuyor, küfrediyor. Allah Ömer'e de rahmet eylesin. Doğruyu söyler, acı olsa da dostu olmadı bu yüzden yalnız kaldı. Evet, Rahim ve de adaleti yüzünden adaleti yüzünden şehit ettiler onu. Namaz kılarken şehit ettiler. Evet. Ve